Merhaba arkadaşlar. Takip eden arkadaşlarımız e, hatırlayacaktır. Bundan bir önceki videomda e, Tanrı kötülüklere neden e, karşı koymuyor? E, neden e, bunlara engel olmuyor? Yoksa aciz bir mealinde bir video yapmıştık. Şimdi bu argüman e, bilhassa, bilhassa ateist, ateist kesimde fazlaca dillendiriliyor. İşte ilk bundan e, bir evvelki videomda buna dair e, görüşlerimi sizlerle paylaşmıştım. Şimdi arkadaşlar e, buna ilave olarak e, burada eklemem gereken e, bir argüman daha olacak. Onun için bu ikinci videoyu yapıyorum. Şöyle ki e, o ilk videomda e, içinde yaşadığımız boyutun e, bir nedensellikler boyutu olduğunu, sebep sonuçlar boyutu olduğunu, zıtlıklar aleminde yaşadığımızı, bu yüzden e, zıtlıklar olmadan aklımızın e, bir ilerleme yapamayacağını sizlerle e, paylaşmıştım. Bunları anlatmaya çalışmıştım. Fakat e, burada öyle bir e, ikinci bir e, husus var ki onu da e, geçenlerde Dücane e, Cündioğlu bir programında bir konudan bahsederken zikretti. E, bu o vesileyle onun e, bahsettiği hususu atladığımı fark ettim. İlk videomda olması gerekirdi. Fakat atladı, atladığımı fark ettim. Şimdi e, bu videoyla onu, e, o eksiği gidermeye çalışacağım, tamamlamaya çalışacağım. O da şu. E, iyilik ve kötülük ancak aklın olduğu yerde vardır. Aklın olmadığı yerde iyilik ve kötülük olmaz. Şimdi bu üzerinde çok önemli durulması gereken bir husustur.
Akıl varsa iyilik var, kötülük var. Akıl yoksa yok. Yani e, işte bir aslanın e, bir ceylanı parçalaması, e, işte e, buna benzer e, bir takım aklımız, e, vicdanımıza sığmayan, sızlatan bir takım gelişmeler biz idrak ettiğimiz için var. Bu aklımız olduğu için idrak ediyoruz. Ve, e, bu şeylerden elem ve ızdırap duyuyoruz, üzüntü duyuyoruz. Şimdi arkadaşlar e, bu mesele ile e, söylemeye, söylemek istediğim bir şey var. O da şu. Sanki biz insan olarak kendimizi biraz fazla e, abartıyoruz gibi geliyor. Yani biz bu dünyaya gelirken bize e, buraya gelir misin, gelmez misin? Burada böyle bir dünya var. Gayet işte ufak tefek e, kötülükler olsa da, e, can sıkıcı işler olsa da yine de güzel bir yer falan diye bize ön bir tembihatta mı bulunuldu? Yani bize bir tercih mi sunuldu? Gelmek ister misin, gel, e, istemez misin diye. Yok. Şimdi giderken de sorulmayacak. Şimdi bunlar e, basit sorular gibi geliyor. Yani bu tür e, sorular e, sanki bizi tatmin etmiyor da daha derinlemesine e, cevaplar arıyoruz. Bunun için de Batı felsefesine e, ta şeyden beri, Antik Yunan e, tarihinden bu yana e, gelmiş geçmiş e, filozofları, e, alimleri, bilginleri e, didikliyoruz. Onların söylediklerini karıştırıyoruz. Oradan bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. E, geliyoruz Avrupa'ya, Batı'ya, işte Voltaire'inden Dante'sine, ötekine, berikine, şuna buna e, hepsini bir şey yapıyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi aslında tabii ki yani e, bu bunlar gereksiz faaliyetler değil ama bunlardan önce sormamız gereken e, bu belli sorular var. Bu, bu gibi. Yani bir sorunun basit olması e, o sorunun derinliksiz olduğu anlamına gelmiyor. Cevabın basit ve açık olması keza e, yine e, cevabın hafif ve önemsiz olduğuna, sıradan e, olduğuna delalet etmiyor. Bunun farkında olmamız gerek. E, Bu hususu yeniden e, özetlemek gerekirse, iyilik ve kötülük aklın olduğu yerde vardır. Olmadığı yerde yoktur. Bunu bir kere e, bir kenara not edelim. Bunun e, bundan başka e, şöyle bir e, şey daha söyleyeceğim. Bu tür e, yaklaşımlar bizim aydınlarımız tarafından e, tek taraflı görüşlere e, ağırlık vererek hükme bağlanıyor. Aslında e, iki taraflı, yani e, Batı ve Doğu felsefesine karşılaştırmalı olarak e, bakarak anlaşılması daha doğru olan şeyler. Şimdi şunu demek istiyorum. Attila e, İlhan'ın çok sevdiğim bir sözü var. Der ki, Batı ölümsüzlüğün peşindedir. Ölümsüzlüğe çare aramakla meşguldür. Bütün yoğunlaşması o noktayadır. Doğu ise ölümsüzlüğü kendi içinde halletmiştir. Ve ölümsüzlük Doğu için bir mesele olmaktan çıkmıştır. Onu problem etmez. Onu olduğu gibi kabullenmiştir. Şimdi hakikaten insanlar belli e, kökleşmiş görüşlerin üzerine e, bir takım binalar, fikri binalar inşa ediyorlar. Temeli öyle atıyor, onun üzerine binaya çıkıyor. Batı ölümsüzlük üzerine temel atmış, ölümsüzlüğe çare bulmak üzerine, ölümsüzlüğü kabul etmemek, ölümsüzlüğü reddetmek üzerine bir bina kurmuş. O yolda o görüşünü doğrulayacak argümanlarla bir bina inşa etmeye çalışıyor. Doğu ise tam tersine ölümsüzlüğü halletmiş, onun üzerine binasını yapıyor. Bu bakımdan İkisini de bilmekte fayda var. Yani teknolojik ve ekonomik e, gelişmelerin e, nedenini e, sadece e, Batı e, ve Doğu kültürüne bağlamak, yani Batı kültürüne bağlamak, öyle diyelim. Yani bunlar ileri gittiğine göre, e, ilerlediğine göre e, demek ki doğru doğru yoldadırlar demek bizi yanıltır. Keza e, Doğu felsefesi için de öyle. Bunlardan dolayı e, bunlar geri kalmış demek, o da insanı yanıltır. Daha makul ve daha geniş bir çerçeveden e, iki taraflı bir denge içinde bu işi e, götürmek en doğrusudur. En sağlıklısıdır. E, şimdi e, inşallah şu e, kısa videoda bir önceki videomuzdaki eksikliği böylece tamamlamış e, oldum diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kısmet olursa yeni bir konu ve yeni bir videoda yine inşallah beraber oluruz. İyi geceler diliyorum. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.